Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yaşamak ve yaşatmak için. Zaman ayırıp bu güzel yazıyı benimle paylaştığın için gerçekten çok teşekkür ederim. Mesajını almasaydım yazılmayacaktı bu yazı. Zaman ayırmak nedir ki? Birkaç meslek grubu hariç, açtım parantez, Rabbim sağlık çalışanlarımıza, güvenlik birimlerimize, bu süreçte evine ekmek getirebilmek için çalışmak durumunda olanlara güç versin, kuvvet versin, sağlık versin. Onları dualarımızın baş tacı, gönül tacı etmeyi unutmayalım, değil mi? Bu aralar vakit zengin olduk her birimiz. Lakin hiçbir şeyimiz kalmadı. Laf aramızda yeteri kadar zamanım yok diye sızlandığım günler çok uzaklarda değil. Evden vazgeçme atölyemin duvarına karınca duası asmayı düşündürecek kadar yetmiyordu yirmi dört saat. Seherde vakitlice uyanabilmek ve işe yetişmek için istemeye istemeye gidiyordum uykuya. Sonra bir sabah zamandan başka hiçbir şeyim kalmamıştı. Oysa daha bir gün önce güneş doğduğunda varılacak rızık kapım, haleti ruhiyeme göre giyindiğim elbiselerim, ayakkabılarım, takıp takıştırdığım takılarım, okulda öğrencilerim, öğretmen arkadaşlarım, öğle arasında sere serpe uzandığım çimlerim, doya doya seyrettiğim gökyüzüm, denizim, iş çıkışı sahil boyu akşam yürüyüşlerim, yazılarımı kaleme aldığım çay ocaklarım, mekanları dolduran kahramanlarım. Gönül eğlendirdiğim elbise, ayakkabı, kitap dükkanlarım. Apartman girişinde gelişimi çoğu zaman ikindi kahvaltıları ile karşılayan komşularım. Şükür ve besmele ile kapısını açtığım atölye evim. Birlikte kafa dağıttığım, tatile gittiğim dostlarım. Özlediğim zaman yanlarına koştuğum annem, kardeşlerim, yeğenlerim.
Sahi ne çok zenginmişim de haberim yokmuş diyemeyeceğim. Şükründeydim, bilincindeydim. Dünya nimetlerinden yana hiçbir eksiğimin olmadığının. Öğrencilerim zenginlik algımı bilir. Derslerde tekrar ederim. Sabah gidecek işim, işe gidecek sağlığım. Akşam dönecek bir barınağım. Derdiyle dertlendiğim, derdimle dertlenenim varsa bana göre dünyanın en zengin, en tasasız, en huzurlu, en mutlu insanı benim. Diyordum, konu zenginlikten açıldı mı? Karantina günleri sayesinde anladım ki dost meclisinde, sınıf ortamında anlattığımdan kat be kat zenginmişim de farkında değilmişim. Şükrünü eda etmekte kusur ettiğimiz, nankör olduğumuz nimetlerini Rabbim çekip aldı bir çırpıda elimizden. Şimdi yaşamak ve yaşatmak için tedbirle, sabırla, dua ile evimizde kalarak cezamızı çekme, tezekkür ve tefekkür etme vakti. Dostlar, Allah'a emanet olalım. Kalın sağlıcakla ve selam.